Aruz, Arapların manzum sözlerindeki ahenk ölçülerini öğreten ilmin adıdır. Araplardan İranlılara, onlardan da bize geçmiştir. Bazıları aruzu Türklerin bulduğunu, sonra Arapların onlardan aldığını söylüyorlar. Tarihlerin yazdıklarına göre bu ilim hicretin ikinci yani miladın sekizinci asrında Basralı dilci ve lügatçı İmam Halil bin Ahmet tarafından tedvin edilmiştir. İmam Halil, efailü tefail dediği sekiz heceyi esas ittihaz etmiş, onların tekerrür ve tegayyüründen aruzun on beş bahrini tespit etmiştir.
Efailü tefail, aruz ilminin üssül esası olan feulün, failün, mütefailün, mütefi'lün, müfailün, failatün, müfaaletün, mef'ulatü kelimeleridir. Bunlardan birinci ve ikinci kelimelere beş harfli oldukları için hümasi, diğerlerine yedi harfli oldukları için subai deniliyor. Efail-i tefailin aynen yahut değişerek bir araya gelmelerinden aruzun vezinleri hasıl olur.
on altıncı olan mütedarik, bilahare Ahfeş tarafından cedid yahut garip, karip yahut müstacil, müşakil yahut müteahhir bahirleri de sonraları Acemler tarafından ilave olunmuştur.
Bahir, aruz ahenginin ana makamlarından her biri. Aruz bahsinde söylenildiği veçhile İmam-ı Halil aruzu on beş bahre taksim etmişti. Sonra bunlara dört bahir ilave edilerek bahirlerin sayısı on dokuza çıkarıldı. İsimleri şunlardır: Bahri Tavil, Bahri Medid, Bahri Basit, Bahri Vafir, Bahri Kamil, Bahri Hezeç, Bahri Recez, Bahri Remel, Bahri Seri, Bahri Münseri, Bahri Hafif, Bahri Muzari, Bahri Muktezab, Bahri Müçtez, Bahri Mütekarip, Bahri Mütedarik, Bahri Cedid, Bahri Karip, Bahri Müşakil.
Sayısı on dokuza çıkan aruz bahirlerinden her birinin müteaddit fer'i vardır ki onlara vezin denilir. İranlılar Müslüman olup Arap harsini kabul ettikleri vakit onların nazım ölçülerini de aldılar. Fakat içlerinden kulaklarına hoş, tabiatlarına uygun gelenleri ayırdılar. Sonra Karahanlılar İslam'a girip memleketlerinde mektepler, medreseler açtılar. Oralara devam edecek Türk çocuklarını okutmak için İran'dan müderrisler getirdiler. Gelen müderrisler verdikleri dersler arasında İranlıların intihap suretiyle almış oldukları kendi buldukları aruz vezinlerinde talebeye öğrettiler. Yetişen Türk şairleri ise Acemlerin ayırdıkları vezinlerin de en ziyade ahenkli olanlarını seçmek üzere bir tasfiye muamelesi yaptılar. Bu tasfiye neticesinde Arap, Acem, Türk aruzu arasında en çok bir fark husule geldi. Edebiyat tarihimizin ikinci devresine, yani Türklerin Müslüman olduktan sonraki zamanlara ait eldeki eserlere göre en eski manzum kitap olan Kutadgu Bilig de aruzun faulün, feulün, feulün, feul vezniyle yazıldı. Aruz vezni Hicri beşinci, miladi on birinci asırda Hakaniye lehçesine, Hicri yedinci, miladi on üçüncü asırda bizim lehçeye, Hicri sekizinci ve miladi on dördüncü asırda Çağatay ve Azeri lehçelerine girmiş, zamanımıza kadar bu üç lehçede o vezinle birçok manzume yazılmıştır. Hicri on birinci, miladi on yedinci asırdan sonra bizim lehçe edebiyatının bazı aruz şairleri ile bazı halk şairleri birbirlerinden müteessir oldular. Bazı divan şairleri hece vezniyle, bazı saz şairleri de aruz vezniyle nazım tertip etmeye başladılar. Zamanımızda ve milli edebiyatın zuhurundan sonra genç şairler aruz veznini bırakıp hece vezniyle meşgul oldular. Hatta Halit Fahri Ozansoy Bey aruz vezniyle aruza veda serlevhasıyla bir manzume yazdı. Onun sonunda İran yoluyla zühre tacın, name kervanın, şahane geldiğin gibi şahane git yine beytiyle aruza uğurlar olsun dedi. Dedi ama buna ne aruz ne de aruzu tercih eden şairler kulak asmadılar.